Allah. Yani bir şey söyler misiniz? Nereye gidiyoruz biz ya? Bir cevap verin.
Gittiğinizde öğrenirsiniz hanımefendi. Buyurun.
Allah Allah, delireceğim ya. Vallahi billahi. Öf. Aa, öf. Ne oluyor ya? Pardon, başka bir aracınız var mı bizim gidebileceğimiz?
Devran,
İmre.
konuşamadık bir türlü.
Ne konuşacaktık?
Teşekkür etmek istedim sana. Hayatımı kurtardın. Her ne kadar benim için gelmemiş olsan da teşekkür ederim.
Hiç önemli değil. Sen iyisin ya. Önemli olan bu.
Bir şey daha var.
Nedir?
Sen iyi misin?
Bunu neden merak ediyorsun İmre?
Gözümün önünde iki kere düşüp bayıldığın için olabilir mi acaba Devran?
Bir dur, dur bir, bir şok geldi bana. Sen kendinden başkasını düşünüyor musun ya?
Nadiren.
İyi. Gerçekten merak ediyorsun.
İyi. Sevindim. Sen tak o yüzüğü.
Ne?
Yüzüğü tak diyorum, yüzüğü. Yani öyle evlilik, nişan, düğün zamanlarında yüzük takmayan erkekler çok güvenilir olmayabiliyorlar. Sen tak yüzüğünü.
Ben de artık tedirgin olmaya başladım. Sen beni mi takip ediyorsun?
Hayır canım, tesadüfen gördüm. Ee, görmüş bulundum. Tebrik ederim. Çok mutlu olun.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Aa, şey, e, kral söyledi galiba yurt dışına da davet etmiş seni, değil mi?
Ettim, doğru.
Ee, ne zaman gidiyorsunuz?
Yakında uzun bir yolculuğa çıkacağım. Çok yakında. Ama o zamana kadar buradayım.
İyi. Sevindim. O zaman sana iyi yolculuklar. Karşımdayken yüzüme bakamıyorsun. Giderken arkamdan bakma bari.
Arkasında da gözü var, arkasında da. Ama suç sende oğlum. Sen de. Bakma. Çok basit değil mi? Bakma mesela. Yapma, etme. Yapma. Allah Allah. Da. Kul kul değil işte. Anlatıyoruz.
E burası artık bir aile müessesesi. Biz de bu zamandan sonra artık birbirini pek de sevmeyen kocaman bir aileyiz. Siz isteseniz de istemeseniz de.
Değil mi?
Şık mısın? Ay yine bu şık.
Sen hangi yüzle geliyorsun oğlum buraya?
İskender.
Ha?
İskender.
Hayırlı olsun diyecektim. Bir de bir misafiriniz var. Sizi görmek isteyen. Onu getirdim.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Daha açmadık yalnız. Başka zaman bekleriz.
Vallahi güzel mekan. Güzel, vallahi iş yapar. Böyle aile ortamı gibi. Güzel.
İki gün önce birbirini gırtlaklayan insanlar konu para olunca nasıl da aile oluyorlar böyle. Ya para işte. Herkes onun tarafını seçiyor.
İlginç ya. Hani dışarıdan bakan burayı tertemiz bir mekan zannedebilir ya. Güzel, çok ilginç, çok ilginç. Çok.
Hoş. Nakit alışverişi yapılıyor tabii.
Tabii. Banka devreye girse iş patlar.
Ne işi ya? Devran kim oğlum bu?
Celal ben kardeş. Kuduz diye de bilirler. Senin bu kardeşin beni çok iyi tanır. İşimi, evimi, kasamın yerini çok iyi bilir. Sor anlatsın sana.
Oğlum ne diyor bu adam?
Başka! Zaman bekleriz dedim. Çık şimdi. Yoksa bana başka çare bırakmayacaksın.
<laughs> Neyi başka şans bırakmayacağım bana? He? Neyi bırakmayacağım? Ne yapacaksın lan sen? He? Ne yapacaksın oğlum sen?
Hoş geldiniz. Müdürüm.
Hayırlı işler.
Geleceğini düşünmedim mi sandın?
Celal. Hayırdır? Canın kebap mı çekti Celal?
Gelelim bir kendimizi gösterelim dedik müdür bey. Bu Devran kardeşin namını çok duyduk. Bir de kendimiz görelim dedik. Bu.
Ne ince düşünmüşler değil mi müdürüm?
Ya.
Memnun ettiysek gene geliriz. Hayırlı işler müdürüm.
Eyvallah.
Müsaadenizle.
Bu adam kim?
Sivil polis galiba.
Düş peşine izini kaybetme gerekirse ekip çağır.
Buyurun buyurun müdürüm.
Devran. Sen bunların geleceğini tahmin ettiğinden mi beni çağırdın?
Ee, bir ihtimaldi müdürüm.
Müdürüm hazır ayağınıza gelmiş. Alsaydınız şunu.
Yok, alamazlar. Ee, çünkü kullanan telefonla iş yapıyor. Arkasında iz bırakmıyor. Yani çetesini alabilir ama bunu alacak delil yok. Değil mi müdürüm?
Öyle. Sen yazışmaları daha iyi biliyorsun da. Bunların geleceğini nasıl tahmin ettin?
Size yardım ettiğimi öğrenmiş olmalı. Yoksa başka niye gelsin ki burada ailemin önünde tehditler? Neyse, sizi de buraya kadar yorduk. Misafir edelim sizi. Buyurun lütfen.
Buyurun müdürüm, buyurun. Komiser hanım kızım, buyurun. Buyurun, buyurun.
Ne ikram edelim? Menü mü?
Bir menüyü alalım bakalım.
Hadi, buyurun. Anacığım sen de otur. Hadi kızlar oturun.
Ben de.
Bir aç tabakları.
Tamam.
Ne oldu?
Kaçtı. Ekiplere haber verdim ama bulabilirler mi bilmiyorum.
Allah Allah. Tamam. Memlekete döndüğüne göre anasını görecek illaki. Mahalleyi boş bırakma. Hadi.
Devran?
Ne oldu?
Bir şeyim yok müdürüm. Ee, sadece acil bir işim çıktı. Sizi de burada böyle bırakmış olacağım ama kusura bakma, özel bir işim.
Yok estağfurullah.
Kusura bakmayın, sağ olun. Yarın açılışımız var. Açılışımıza gelebilirsiniz. Yani yarın başka bir zaman, her zaman, ne zaman isterseniz. Afiyet olsun.
Oğlum ben bırakayım seni.
İskender, sen.
Başını boş bırakma. Afiyet olsun müdürüm, komiserim. Afiyet olsun. Evladım nereye? Herif polisten kaçmış. Her yerden çıkabilir karşına.
Nereye gideceğini biliyorum.
Biliyorsun da kucağına mı gidiyorsun?
Ya çek şu bir elini ya.
Kavga mı ediyorlar?
Bir şey saklıyorlar.
Ne?
Ay yok canım bir şey. Baksana her zamanki halleri işte.
Oğlum, o herif sana neler yapar biliyor musun?
<laughs> Ne yapar? Öldürür mü? <laughs> Beni artık bunda kimse korkutamaz ki İskender. İlahi İskender. <laughs>
Ne oluyor lan buna? Ha bir şey oluyor ama ne oluyor? Devran!
Belliydi bu işin içinden bir iş çıkacağı zaten.
Ne yavaş.
Ne yavaş, ne yavaş. Görmedin mi gelen adamı? Haydut gibi bir şey.
Tamam, içeride polisler var ya. Tamam. Bir dur, bir şey çeviriyorsa bile öğreneceğiz.
Tamam. İyi, tamam.
Değil mi? Tamam.
Buyurun buyurun müdürüm. Afiyet bal şeker olsun. Beğenin bir tane daha atarım.
Gel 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 gel.
Anne, abimler bir yere gittiler ama anlamadım.
He.
Bizim sokağa doğru döndüler.
Hı?
Ama abim çok sinirliydi.
Ya.
Hı.
Ne oldu, ne oldu? Anlat çabuk. Ne bileyim, anlasam anlatacağım da çözemedim. Var bir şey de bastılar gittiler.
Ee, şu müdür denen adam şey gitsin de bir onlar bakalım anlarız neler çevirdiklerini.
Hmm. Bence sen müdür boş ver de cesurdan kork. Hayır anneciğim, çocuğun gözünün içine baka baka İskender'in koluna girdi.
Allah Allah.
İyice kinlenmiştir şimdi sana.
O benim sayemde yaşıyor canım. Bundan sonra da benden daha fazlasını falan beklemesin.
Aa, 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 çekil önümden.
Ne?
Oğluma bakacağım.
Nereye gidiyorsun? Hayır, oğluna falan gidemezsin.
Neden gidemem oğluma falan?
Çünkü polisler burada hala, onlar gitmeden ortalığı karıştıramazsın. Bak, sen oğluna bir şey olmasını önemsemiyorsan bilemem. Ama ben kocamı önemsiyorum ve onu hapse attıramam canım. Hadi şimdi git mutfağa çalış. Çekil. Hadi.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Sağ olun.
Nasıl? Beğendiniz mi?
Söyle gülüm.
Ay İskender ya, delireceğim ha meraktan. Neredesiniz? Evdesiniz değil mi?
Ya bir anlasan, zapt edemiyorum ki. Devran!
Allah Allah.
Ne oldu, ne diyor?
Tamam.
Dur şimdi Emre.
Tamam az yavaş tamam.
Ay.
Ne yavaş oğlum ya?
Ne?
Ne olduğunu nereden biliyorsun da ne yavaş?
Abi harlama bir dur tamam bir şey yok ya dur.
Bir şey gelecek başına, bir şey gelecek. Allah'ım sen koru ya Rabbim koru.
Ne yapıyor ya bu?
Gel bak. Bak bakalım güzel olmuş mu? Nasıl? Bak, bunu ben yaptım. Çünkü ben her yaptığım şeyin arkasında dururum. Kimseye de bedel ödetmem. Hele masum iki kadına asla.
Onlar ödemeyecekti lan bedelini. Sen ödeyecektin. Onlar girmeyecekti yerin dibine lan. Sen girecektin sen.
Abi de kabul ediyorsun. Övüyorsun yani yaptığınla.
Devran dur. Anne. Anne.
Sen, sen dur anneciğim.
Devran!
Efe senin hayatını kurtardı lan. İmre senin kardeşin lan.
Devran!
Kardeşin senin.
İskender bırak. Bırak. Bu çocuk hak etti her şeyi.
Tamam oğlum. Nasıl yaparsın lan bunu? Nasıl yaparsın? Tamam oğlum.
Asıl sizsiniz lan. Ha? Sizsiniz. Hepinizsiniz. Ulan, ulan parayı gördünüz ne güzel aile olmuşsunuz bu adamın arkasında ha? Ama asıl bu, bu. Ben. Ben. Sen. Sen tabii. Ulan, ulan kardeşinin katiliyle iş tutuyorsun. Bu dediğin kadın aha annenin yanında. Ulan ben bu kıza düşmem diyordun ya. İki güne takarsın lan onu da koluna.
Bırak, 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 bırak.
Tamam, tamam.
Bırakın lan, bırakın gelsin. Yo yo tutmayın gelsin. Söylediklerimi kaldıramıyor, ağrına gidiyor. Niye? Yalan mı lan? Ha? Yalan mı? Ulan sen demedin mi? Ben para için kimseyi satmam diye. Ulan en büyük satılık sensin işte. Senin ne mal olduğunu gördük. Çıktı ortaya. Sen var ya, sen ha bak kardeşin orada. Sen mezardaki kardeşini bile satarsın.
Lan seni var ya ciğerini sökerim ben ha. Ağzından çıkanı kulağın duysun.
Bilerek yapıyor son sözleri. Bilerek yapıyor lütfen. Lütfen dur.
Şu adam var ya, bak bu. Bunun oğlusun çünkü. Kendinden başka kimseyi düşünmezsin.
Bir düşün. Yakın zamanda öleceğini sen bilsen ne düşünürdün?
Aile mi? Yani ardımda kalanları düşünürdüm, aile. Aynen Cesur. Kendim için yaşıyorum, aynen.
Ben de cesursam o parayı sana yedirtmem ulan. Yedirtmem.
Ha, her şeyi yaparsın ama bunu yapamazsın.
Ha görürsün. Sen o kasayı doldur. Ben o kasayı patlattığımda bak göreceksin o zaman. Aile dediğin kim kalıyor etrafında? Çil yavrusu gibi dağılacak. Aha bunlar da. Bir bakmışsın hop benim arkama geçmişler. Ondan sonra bakacağız asıl kimmiş.
Ölmekten beter edeceksin yani beni. Tamam peki. Ama çok fazla vaktim yok. Altı ay mühlet verdim sana. Yapacağını yaptın cesur. Sürem dolduğunda cehennemin dibine ben göndereceğim seni.
Altı ay bana yeter, artar.
Senin Allah belanı versin.
Tamam anne tamam. İyiyim iyiyim anca dönebiliyorum. Evet geleceğim. Geleceğim sen merak etme. Ben seni arayacağım annem. Kim o?
Devran. Devran. İyi misin?
İyiyim iyiyim dur. Dur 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 dur. dur. Kim o? Yavrum. Şş, alo Devran. Oğlum iyi misin lan?
İyi misin? İyi misin?
Ne oldu? Dayıcım ne oldu ya? Oh. İskender değil mi? İskender. İskender tabii ki İskender.
Yok. Yani o da o değil.
Nasıl yani?
Yıldırım. Adamlarıyla geldi. Paraları almak için.
Devran devran durumlar kötü. İskender'i perte çıkarmışlar. Tabii seve seve getirmiş kendi canını kurtarmak için adamları. Yıldırım şey dedi. İskender'in yaşamasını istiyorsa profesör parayı yarın on ikiye kadar getirsin.
Ne diyorsun? Bir dakika. Ne diyorsun sen ya? Ne dediğinin farkında mısın?
İşin içinde bir oyun olmadığına emin misin?
Devran kafayı mı yedin?
O kadar parayı kendine geçirmek için çevirmeyeceği dolap mı?
Değil.
Adam canının derdindeymiş diyor. Ne diyorsun sen ya?
Yok değil. Değil. Dolap değil. Bu adamlar ciddi.
Asıl mesele paralar nerede?
Ah, ah.
Ne yapıyorsun?
Ben İskender'in bildiği yere para koyar mıyım dayıcığım?
Sensin Devran.
Şükürler olsun.
Ee, tamam. Tamam o zaman hadi toplayalım şunları da gidelim alalım kralı ellerinden.
Ne yapalım, ne yapalım? Pardon?
Devran, İskender'in hayatı söz konusu.
Peki bir soru, benim yerimde olsaydı ne yapardı? Doğru tahmin. Hastane, o, bu, gidiyorsunuz kendinize çeki düzen veriyorsunuz. Size ihtiyacım var, aklımı sizde bırakmayın.
Tamam.
Benim bu paraları e, bankaya geçirmem lazım. Ferman abim halleder. Dubai'den altın alacağım. Sermayeyi kaybedemem.
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun sen? Bana baksana. Manyak mısın lan sen? Ha?
Yo. Sen söyledin. Ben senin kralına benziyorum değil mi?
Hayır kabul etmiyorum. Bu kadar ileri gidemezsin. İskender'i o adamların elinde ölüme terk edemezsin Devran. Buna izin vermem.
Ee, hmm, peki ben senden izin aldığımı hatırlamıyorum yalnız.
Devran!
İmre! Polis peşimde. Kaybedecek vaktim yok. Bu benim tek şansım. İnternasyonel bir servet beni bekliyor ve bu fırsatı İskender yüzünden tepemem, tepmeyeceğim.
Hmm.
Aynını o da yapmıştı, hatırlatırım. Hem de benim kardeşime.
Ama o Boran'a bir şans vermişti. Ben de sana onu hatırlatırım.
Belki ben de ona bir şans veririm. Kim bilir? Ne oldu? Hep arkamdaydın. Çabuk vazgeçtin, gelmiyorsun sanırım.
Sen bensiz bir yere gidemezsin. Anahtar bende. Geç sağ ben kullanacağım. Ama önce bir üstümü değişeceğim. Müsaadenle.
Harun.
Abi.
Bu Altay'ın kardeş vardı. Neydi onun adı?
Yavuz.
Ha Yavuz. Onu siz işe koyacaktınız. Ne oldu o?
Hallettik abi bu işi. Yarın Nuri abinin yanında başlıyor. Senin de selamını söyledik.
İyi, aferin.
Celal abi!
Söyle canım.
Abi biri seni soruyor.
Allah Allah. Kimmiş? Oturun siz, oturun. Öyle ördek yavruları gibi gezmeyin peşimde.
E yürü, yürü. Ulan o kadar para kaldırdın ettin. Şu varoştan hala kurtulamadın.
Sen kurtulduğunda adam mı oldun lan Yıldırım? He? Seviyorum. Milyon dolarlarım da olsa gelir burada yaşarım gene.
Milyon dolarların zaten var.
Dayıoğlu, o pis ağzını toplayacaksın. Eğer şurada gırtlağını kopartmıyorsam anamın hatırına.
Bir mukabele. Ben de seni indirmek istesem burayı seçmem. Burada sana bir şey olmaz.
Bana hiçbir yerde bir şey olmaz.
Ama yanındakileri olur.
Ne anlatıyorsun lan sen? He?
Şu profesörle ortakmışsınız. Mekanımı patlatmaya kalktı. Paramın üstüne yattı. Kendin madem bir şey yapamıyorsun, elin oğlunu niye üstüme salıyorsun lan? He?
Sahip çıkaydın Yıldırım parana. Kaptırmayaydın.
Çıktım çıktım merak etme. Bu herifin babası elimde. Paramı vermezse önce babasını öldürürüm, sonra da onu. Melis dedim, halamın oğlu.
Alo, neredesin?
Polis mi?
Neredesin dedim.
Okuldayım, polis mi dedim.
O sayfa sesi mi?
Bilmiyorum. Kuduz bilmiyorum. Kapadı.
Am kafayı yiyeceğim. Gerçekten delireceğim ya. Hayır, kralı kurtarmadan seni içeri atmasınlar da.
Çok sağ ol İmre ya. Beni bu kadar düşürmen gözlerimi yaşarttı ya.
Ne oldu ya? Kalbiyle değil de aklıyla düşünen bir sen miydin? O çıkar yanımda olur. Sen? Seni de haftada bir ziyarete geliriz canım, ne olacak? Hem daha az yorulmuş olur.
E ara, ara ihbar et.
Hı?
Hadi be, hadi.
Yok. Şu an için iyi böyle. Memnunum, sıkıntı yok. Ama canımı sıkarsan bir daha düşünürüm. <laughs>
Manyak mıdır nedir?
Gerçekten sinirlerimi bozdun artık. Tamam hadi ne yapıyorsak yapalım. Ne işimiz var burada zaten anlamadım ki hiçbir şey.
Dersin bitmesini bekliyoruz.